Değerli seyirciler, bugünkü konumuz, konuğumuz demiyorum, bugünkü konumuz güreş. Türk güreş tarihi pırıl pırıl madalyalarla doludur ve aynı zamanda son derece önemli anılarla bezenmiştir. Güreşimiz nereden başladı? Güreş dünya üzerinde ne gibi evrelerden geçti? Bunların hepsini Türk güreşinde görmek mümkündür. Milattan önce 13. yüzyılda basılan bazı Türk eserlerinde Türklerin güreşi adeta savaş gibi yaptığını anlatır. Sümerler, Akatlar bu işlerde öncüdür. Daha sonra Selçuklular. Selçuklular yağlı güreşi başlatmışlardır. Ve yağlı güreşe Rumeli tarzı denir. Onlardan önce de Anadolu'da karakucak, şalvar ve aba güreşleri vardır. Bunlar da hala devam eden, olağanüstü zevk veren güreşlerdir. Ve yine güreş o kadar enteresandır. Zannetmeyin ki bu tribünler, futbol tribünleri tıklım tıklım doluyor. Güreş bir kenarda kalıyor. İnanır mısınız, Türkiye'de güreş seyircisi istatistiklere göre yağlı güreş seyircisi ama futboldan fazla. Böyle tarihimize sahip çıktığımız için de ben ayrıca gurur duyuyorum. Ve şimdi Türk güreşiyle ilgili bir başka konu daha sizlere söyleyeceğim. Olimpiyatlarda biz 94 madalya aldık sevgili seyirciler. Bunun 39'u altın madalyadır. Altın madalyanın 29'unu güreşçiler elde etmiştir. Düşünebiliyor musunuz? Bu ne büyük başarıdır. Hele hele 1948 Londra Olimpiyatlarında güreşçilerimiz 6 altın, 4 gümüş, 1 bronzla tarihe adlarını en büyük şekilde yazdırmışlardır. Bunlar unutulmaması gereken şeylerdir. Ama Türk güreşinin böyle parlaması, Türk güreşinin olağanüstü hamleler yapmasının sebebi neydi? Kimler vesile oldu? Hemen söyleyelim. Kimler vesile oldu derken önce Fatih Sultan Mehmet'e gideceğiz. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u aldıktan sonra Yugoslavya taraflarına, Bulgaristan'a, Yunanistan'a, bütün oralara Türkiye'den çeşitli insan kaynakları yolladı. Oralarda yayılmacı olarak Osmanlı'yı devam ettirsinler diye.
Pomak dediğimiz kardeşlerimiz de ki kendileri Orta Asya'dan Bozok Türkleridir. Pomakları da Bulgaristan'a gönderdi. Onlar da orada yerleştiler. Orada güreş yapmaya başladılar. Güreşe son derece tutkun ve yatkındılar. Çünkü özellikle güreş uzun bir mücadele sonucunda elde edilen bir galibiyet. Şimdi şu sıralarda tabii ki dakikalara sığdırılıyor ama ben size yüzyıllar öncesinden bahsediyorum. Ve orada Kavasoğlu Koca İbrahim diye anılan 140 kiloluk bir dev güreşçi var. Bu dev güreşçi neden Kavasoğlu? Orada bir valiliğin emrinde çalışır babası Kavas olarak. Onun oğlu olduğu için Kavasoğlu Koca İbrahim bu lakapla anılır. Kavasoğlu Koca İbrahim Türkiye'ye gelir. Türkiye'ye geldiğinde saray onun bu son derece iri cüssesini ve bir politikacı gibi zarif hareketlerini gördüğü için Abdülaziz tarafından saraya alınır. Diyeceksiniz ki Abdülaziz'in durumu nedir? Abdülaziz 130 kiloluk bir pehlivandır. Muhteşem bir padişahtır. 8 Şubat 1830'da doğan Abdülaziz 2. Mahmud'un oğludur. Annesi Pertevniyal Valide Sultan'dır. Fakat abisi Abdülmecit, 1. Abdülmecit kardeşine toz kondurmaz ve çok güzel bir şekilde onu eğitir. Abdülaziz 130 kilodur ama son derece sporcudur, atçıdır, yaycıdır, okçudur, güreşçidir, her türlü spor yapar ve aynı zamanda sanatkardır. Çok da güzel Fransızcası vardır ve bu Fransızca ile birlikte bestekardır. Batı müziği ve aynı zamanda Türk müziği eserleri vardır. Şu anda çok iyi bildiğimiz loncaları vardır, valsleri vardır. Ve aynı zamanda dediğim gibi güreşe de devam etmektedir. Güreşe devam ederken Kavasoğlu Koca İbrahim'i saraya alır ve sarayda kendisiyle yakın bir abi kardeşlik veyahut da hoca öğrencilik zamanı geçirmeye başlar. Kavasoğlu ona güreşin bütün inceliklerini öğretir ve aynı zamanda da sarayın ne diyelim işte şu anda koruması diyoruz. O da Abdülaziz'in koruması durumuna gelir. Daha sonra 93 Harbi'nin geleceğini Abdülaziz anlar. Abdülaziz çok yenilikçi bir padişahtır sevgili seyirciler.
Ölümünden 3-4 sene önce bu Osmanlı-Rus savaşının meydana geleceğini anlar ve Kavasoğlu Koca İbrahim'in ricası üzerine Pomakları Türkiye'ye getirir. Türkiye'de Esenler'de misafir ederler onları ve daha sonra da Esenler'den nereye gider? Mandıra'ya gider. Şimdi Büyük Mandıra'ya gidişini bize 1999 Kırkpınar Ağası Ayhan Sezer anlatacak. Ayhan Sezer nereden çıktı diyeceksiniz. Ayhan Sezer torunu Kavasoğlu Koca İbrahim'in. Büyük büyük dedesi oluyor Kavasoğlu onun. Ve Ayhan Sezer şimdi dinleyelim bakalım bize neler diyecek.
Güreş tekkesi de kurar Kavasoğlu Koca İbrahim İstanbul'da sarayda. Bugünkü karşılığı enstitü olan güreş tekkesini kurar. Daha sonra yaşlanınca Sultan Abdülaziz Han'dan memlekete yakın bir yer isterler. Önce İstanbul Esenler'e yerleşirler. Orada aradıkları rahatı herhalde bulamadılar. Çayırları, ormanları falan. Daha sonra Sultan Abdülaziz Han şu anda bulunduğumuz Büyük Mandıra beldesini zamanda saraya peynir, et temin eden bir yer olarak saraya ait bir yerdir. Gitler Mandıra'da sabahtan akşama kadar at sırtında dolaştığın yerler size, sana ve sana seninle beraberinde olan akrabaların ve köylülerine hediye ediyor ve at sırtında dolaştığı yerler 28 bin, bugünkü ölçümüyle 28 bin dönüm bir arazi üzerinde kurulu bir kasabada ve onun anısına da 1925 yılından beri Mandıra'da Kırkpınar öncesi son güreş finallerin yapıldığı bir beldedir ve mezarı da gördüğünüz gibi Mandıra Merkez Camisi'nin havlusunda bulunmaktadır.
Rahmetli Kavasoğlu'nu bu camide ve o caminin bahçesinde kendisi defnedilmiştir. Ayhan Sezer'le birlikte gidip ziyaret edip Fatiha'mızı okumuştuk. O esnada değerli kardeşim Türk güreşine çok çok şeyler veren Ali Gümüş de bir başka köşede namaz kılıyordu. Evet, onu hemen sizlere söyledikten sonra 1999'da Ayhan Sezer'in Kırkpınar Ağalığı yaptığını da sözlerime eklemek isterim.
Kırkpınar Ağalığı yaptığı esnada ağalıktan önceki çalışmaları Yunanistan'a gitti. Oradan davetler yaptı. Sayın Devlet Bahçeli'yi davet etti. Ve bu arada kendisi babası Hasan Fehmi Bey ile birlikte Bahçeli ile şu anda davet ediyor. Süleyman Demirel'i davet etti. Ve bu arada Kıbrıs'a da gitmiştik. Kıbrıs'ta Rauf Denktaş'ı davet etti kendisi. Ve Rauf Denktaş'ı davetinden sonra Bülent Ecevit'e rastladı. Onu da Kırkpınar'a çağırdı. Ve böylece güzel bir ağalık yaptı Ayhan Sezer kardeşimiz. Evet, tekrar geliyoruz yine eski yıllara. Kel Aliço çok önemli bir pehlivan. 27 kez Kırkpınar ağalığı yaptı. Böyle bir rekor bir daha kolay kolay kırılır gibi değil sevgili seyirciler. Kel Aliço'yu Kavasoğlu Koca İbrahim Lofça'dan getirtti. Aynı zamanda Şamdancı Kara İbo'yu da getirtti. Şamdancı Kara İbo sarayın şamdancı başı oldu. Ve o da meşhur bir pehlivandır. Sadece bunlar mı? Kara Ahmet. Kara Ahmet Paul Pons'u yendi ve dünya şampiyonu oldu. Koca Yusuf aynı yerden geldi. Koca Yusuf da sadece Fransa'da dünya şampiyonu değil, aynı zamanda Amerika'da da büyük şampiyonluklar kazanmış. Sonra beline doldurduğu altınlarla birlikte bir gün Atlantik'te Türkiye'ye dönerken bir geminin batması sonucu vefat etmişti. Ve aklıma neler geliyor? Oğuz Aral, Tekin Aral, bunlar son derece önemli karikatüristler ve aynı zamanda muhteşem yazarlardı sevgili seyirciler. Ayşe Aral da rahmetli olarak aramızdan ayrıldı. Tekin'le Oğuz'un hazırlamış oldukları muhteşem bir animasyon vardır. Ben her sene bu animasyonla onları anarım. Ve bu programı devamlı seyredenler bu animasyonu Eşref Şefik'in seslendirdiğini, dinlendirdiğini çok iyi bilirler. Animasyonu hep birlikte seyredelim. Çok beğeneceksiniz.
Kırkpınar Başpehlivanlığı Koca Yusuf'la Adalı arasında kalmıştı.
Oy da Adalı!
Koca Yusuf, Adalı'dan sonra çeşitli er meydanlarında karşısına çıkan bütün hasımlarından üstün olduğunu muhtelif güreşleriyle göstermiş oldu. Ve Koca Yusuf'u Paris güreşlerine çağırdılar.
1896 Paris'inin o cümbüşlü günlerinde Koca Yusuf'u faytonla gezdiriyorlar. Teki hasımlarını da teker teker haklayan Yusuf, son güreşinde Paul Pons'a dayanmıştı.
Demek çorbacı hakem, el ense çekmek serbest mi yahu? Oui, Monsieur Yusuf. Monsieur Yusuf telefon. Deme alo, kimdir o?
Je suis arrivé, senle suv à Marseille.
Bendeniz Eşref Şefik, güreş başladı, Yusuf Robert'e kemane çekiyor. Yusuf Amerikalıyı ütülemiş gibi yaydı. Ben de artık sütümü içebilirim. Yusuf cihan şampiyonu ama içi vatan hasretiyle cayır cayır yanıyor.
Sene 1898 Temmuz'un 10. günü Koca Yusuf koca okyanusun bağrına göçüp gitti. Hatırasını hala dünya unutmamıştır.
Değerli seyirciler, ne diyelim, rahmetle anıyoruz. Bu muhteşem eseri ortaya koyan Oğuz Aral, Tekin Aral ve değerli hocam, Halef Selef olduğum ve bununla gurur duyduğum Eşref Şefik. Eşref Şefik aynı zamanda 6 Mayıs 1927'de Türkiye'de radyoculuğun anonsunu yapan ilk kişidir değerli seyirciler. Aynı zamanda ilk spor spikeridir. Futbol, güreş ve boksta bir büyük ustadır. Tekrar rahmetle anıyorum. Evet, geliyoruz şimdi yine Kavasoğlu Koca İbrahim'e. Kavasoğlu Koca İbrahim 93 Harbi dediğimiz o müthiş harpten önce kırıma uğrayacağını Pomakların hissetmişti. Abdülaziz de bunu hissetmişti ve yavaş yavaş Pomakları Türkiye'ye getirdiler. Ve biraz önce Ayhan Sezer'in de belirttiği gibi Pomaklar önce Esenler'e, daha sonra da Büyük Mandıra'ya gönderildi ve orada çiftliklerini kurdular ve hayvancılık, aynı zamanda kümes hayvancılığı da olmak üzere eserlerini hala sürdüre geliyorlar. Bir de 1925 yılından bu yana yapılan Büyük Mandıra güreşleri Kırkpınar'dan önceki son güreşlerdir. Bu arada Kavasoğlu Koca İbrahim neler yaptı, kimleri getirdi? Hemen bu isimleri sizlere burada belirtmek isterim. Koca Yusuf mesela, Koca Yusuf, Adalı Halil, Filiz Nurullah, Kurtdereli Mehmet, Kara Ahmet, Kelaliço, Çolak Molla Mümin, Pomak Hasan, Hergeleci İbrahim, Tophaneli Yusuf ve Kızılcıklı Pehlivanlar. Bunların önemli bir bölümü hep Kavasoğlu Koca İbrahim'in zamanından daha sonraki yıllara doğru yetişen kişilerdir. Şu anda işte sol tarafta Kel Aliço'yu görüyorsunuz. Şu anda Adalı Halil olacak. Adalı Halil de bir gün meydan okumuştu ustasına. Ben seni yenmek istiyorum dedi Kel Aliço'ya. Kel Aliço 70 yaşına yakındı. Hay hay dedi. El sıkıştılar. 3 ay sonra güreşmek üzere. 3 ay sonra yapılan güreşte sevgili seyirciler, bir yağlı güreş tabiriyle Adalı Halil'in göbeği yıldız gördü. Yani sırt üstü kendini yerde buldu. 70 yaşına yakın Kel Aliço ne yapmıştı? Evde bir dana kesti. 3 ay boyunca kendini öyle besledi. İdmanlar yaptı. 70 yaşında çıktı. Çırağını tekrar indirdi.
Bunlar çok önemli isimler sevgili seyirciler. Eskiden gazetelerde güreş yazarlığı çok önemliydi. Murat Sertoğlu'nu rahmetle anıyorum burada. Özellikle Tercüman Gazetesi'nde uzun yıllar ve aynı zamanda bir de günlük çıkan Her Gün gazetesi vardı. O da yıllar öncesinin gazetesi. Orada da yine pehlivan tefrikası dediğimiz tabiriyle güreşçilerimiz, o altın sayfaları dolduran güreşçilerimiz en güzel şekilde onore edilirlerdi. Evet, programımızın yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Güreş programlarına hep devam edeceğiz. TRT olarak sadece üzülerek söylüyorum, güreşe biz yer veriyoruz ve başka kanallarda Türk güreşinin bu parlak sayfalarının hiçbirine rastlayamıyoruz. Bu bir duayen olarak beni gerçekten çok üzüyor. Güreş benim branşım değil. Rahmetli Ali Gümüş bu işi gayet güzel kotarır. Ali Gümüş'le beraber onun öncülüğünde TRT'de uzun yıllardan beri bu benim programımda güreşle ilgili çok çok güzel örnekler verirdik. Ali Gümüş vefat ettikten sonra, 3 yıl önce vefat ettikten sonra ben işte bu işi yapmaya çalışıyorum. Ali Gümüş'ün yanında yavaş yavaş ben de artık kendimi böyle güreşle ilgili bir iki laf eder hale gelmiş görüyorum ve gurur duyuyorum. Bu arada değerli seyirciler, Kara İbrahim, o da Londra'ya gitmiş ve aynı zamanda Paris'e gitmiş bir güreşçidir. Ama ne vesileyle? Abdülaziz. Abdülaziz'in yaptıklarını şimdi size söyleyeceğim. Olağanüstü bir adamdır. Yurt dışına çıkan ilk padişahtır. Mısır vilayetini ziyaret eden ilk padişahtır. Yurt dışında ise önce Paris, sonra Londra, Belçika, Avusturya, Macaristan, Almanya gibi ülkeleri, Romanya'yı aynı zamanda ekleyelim, ziyaret etmiş çok ileri görüşlü, açık görüşlü bir padişahtır. Yanında da Kara Ahmet'le Kavasoğlu Koca İbrahim vardı. Kara Ahmet aynı zamanda biraz önce rahmetli Eşref Şefik'in dillendirdiği görüntülü animasyonda Paul Pons'u yenen adamdır. Paul Pons dünya şampiyonu olarak hem Koca Yusuf'a hem de Kara Ahmet'e yenilmiştir. Ve biraz önce yönetmenimiz değerli kardeşimiz Hakan Aldemir'le birlikte Tahir Can Yıldırım, benim genç asistanım, size güzel müzikler sundular. Abdülaziz'in bestelerini sundular. Abdülaziz'in besteleri sadece Alaturka, Sirtolar değil, Alafranga dediğimiz valslerdir ve aynı zamanda Batı müziği eserleri de muhteşemdir. Önce Paris'e gittiler. Paris'ten sonra Londra'ya geçtiler. Abdülaziz'in yanında dev cüsseli Kara Ahmet, hep bunlar 140'ar kiloluk adamlar ve Kavasoğlu Koca İbrahim vardı.
Orada Paris Sosyetesi şaşkınlıklar içinde bunların yedikleri yemekleri, davranışlarını takip ediyordu. Londra'ya girişlerinde ise kraliçe tarafından Abdülaziz'in karşılanışında inanır mısınız? Kraliyet Akademisi, İngiltere Kraliyet Akademisi müzik bölümü Abdülaziz'in Batı müziği eserlerinden birisini zevkle çalıyordu. Bu gurur duyulacak bir şey. Ve programa son vermeden önce rahmetli Abdülaziz'in eserlerini sizlere şöyle büyük bir süratle geçmek isterim. İlk posta pulunu basar ve Osmanlı donanmasının ilk zırhlı savaş gemisini kendisi çizer. Osmanlı donanmasını aynı zamanda Osmanlı ordusunu modernize eder sevgili seyirciler. Çünkü Ruslarla yapılan savaşlarda Osmanlı donanması yakılmış, biz de onları yakmışızdır. Tahta gemilerdir. Dolayısıyla Abdülaziz tahta gemiye son verir. Aynı zamanda ressam olduğu için ilk zırhlı gemimizin resmini kendisi çizer ve bu geminin yapılmasını emreder. Bakınız daha neler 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 Abdülaziz deyince posta pulu bastırdığını şimdi söyledim. Osmanlı Bankası'nı açar ve Vilayet Meclisi oluşturulur, Sanayi Okulu'nu açar, İstanbul Üniversitesi'ni yeniden faaliyete geçirir. İstanbul Üniversitesi Fatih Sultan Mehmet zamanında kurulmuştur. 565 yıllık bir muhteşem bir binadır ve muhteşem bir eserdir Türk ilmiyle ilgili. Artık berbat bir durumdaydı. 1800'lü yıllarda, 1868, evet 1868'de Abdülaziz burayı da bir Fransız tarzında okul haline getirdi. Sadece bu mu? 1868'de Galatasaray Lisesi'ni de yeniden açan ve Fransızca tedrisatı başlatan Abdülaziz'dir sevgili seyirciler. 1481 yılında 2. Bayezid tarafından okulun temelleri atılmıştır ve ondan sonra uzun yıllar hizmet vermiştir ve 10 yıl kapanmıştır. 58-68 yılları arasında Sultani Galatasaray Lisesi yani 10 yıl kapanmıştır. Bu okulu da Fransızca tedrisatı açan Abdülaziz'dir. Çünkü o esnada yabancı misyonerler ve aynı zamanda Türkiye'de bulunan yabancı lisan bilenlerden başka bizde doğru dürüst yabancı lisan bilen yoktu.
Bürokrasi çok büyük bir sıkıntı içindeydi. Abdülaziz bunu önlemek için Galatasaray'ı Fransız tedrisatına çeviren bir padişah olmuştur. Daha da bitmedi. Yargıtay'ı kurar, Danıştay'ı kurar, kız öğretmen okullarını açar. İlk etfaiye teşkilatını kurar, Darüşşafaka'yı açar ve maden mektebini açar. Neler neler neler. Rahmetli anmaz. Anmaz da ne yaparsınız? Evet, bu programı böylece sona erdirmek üzereyim. Huzurlarınızdan sevgi ve saygılarla ayrılırken bütün bu sporumuza emeği geçmiş, ülkemize emeği geçmiş kişileri de rahmetle anıyor. Ve sizlere hoşça kalın diyorum.